Sen 100 rekat namaz kılarsın, 1000 rekat namaz kılarsın, 10.000 defa, 25.000 defa Allah dersin vesaire. Ama etrafına faydan ne? Ümmet-i Muhammed helak oluyor. Senin yardımın ne? İnsanlar küfre gidiyorlar. Böyle çağlayanlar gibi deli suların yüksek dağlardan, kayalardan şaldır şuldur aşağı akıp akıp gittiği gibi nesiller akıp gidiyor küfre. Küfür deryasını deryayı zembi boylayıp gidiyorlar. Güldür güldür, çamurlu, bulanık, efendim kirli, paslı. Sen aklın nerede? Şurada bir tane karıncayı birisi ezse acırsın. Kediyi araba vursa, köpeği araba vursa acırsın. Belediye memurları köpeği zehirlese, efendim vah yazık niye yaptılar bunu diye onun çırpınması karşısında acırsın da nesiller gidiyor İslam'dan, imandan çıkıyor. Sen neredesin? Paran nerede? Zekatın nerede? Hizmetin nerede? Allah'ın dinine yardımın nerede? Resulünün ümmetine hizmetin nerede? Bak ne buyuruyor? فَسَاَكْتُبُهَا لِلَّذِينَ يَتَّقُونَ. Takva ehli olanlara ben o rahmetimi nasip edeceğim ve yötûne zekate, zekatını verenlere de. Öyle kenarda durmak yok. Kesenin ağzını sımsıkı kapatmak yok. Paraları çömleğin içine doldurmak yok. Falanca yere filanca yere tıkmak yok. İhtiyacının fazlasını efendim fakirin hakkını vereceksin.